Selamünaleyküm kıymetli kardeşlerim. Afrika'dan selam olsun. Ee, Afrika'dan e, video çekerken sizlerden hafızlık bursu talep ederken hep böyle döküntü, kırıntı yerlerden hafızlık talebinde bulunuyorduk. Bugün pırıl pırıl bir mescitten e, sizlere hitap etmek gerçekten bizi çok mutlu ediyor. Niçin? Kıymetli kardeşlerim, on beş Afrika ülkesinde aktif olarak e, hafızlık bursu veriyoruz Hiranur Derneği olarak elhamdülillah. Peki biz bu bursları vermeye nasıl başladık? Çocukların başlarının yara, vücutlarının yara olduğunu gördük. Çocukların yarısının sıtma olduğunu gördük. Daha sonra öğrendik ki e, bu çocuklar akşam tok yatabilmek için dileniyorlar. Dilencilik yapıyorlar, Kuran talebeleri. E, sonra yedikleri yemeği gördük. Yattıkları yeri gördük çocukların. Yerlerde yatıyorlar, toprakların üzerinde yatıyorlar. Elleri yüzleri keçe tutmuş kıymetli kardeşlerim. Şimdi bu çocuğa al Kur'an-ı Kerim'i oku diyemezsin sevgili kardeşlerim. Çünkü din bize ne diyor biliyor musunuz? Şimdi Afrika'da çocuğa sormuşlar. <clears throat> Müslüman mısın, Hristiyan mısın? Çocuk demiş ki ben açım, aç. Kıymetli kardeşlerim, din bize şunu emrediyor. Evvela o çocuğun karnını doyuracaksın. Bir, biz bunu yapmaya başladık elhamdülillah. O çocuğu giyindireceksin. İki. O çocuğu tedavi ettireceksin. Üç. Bunları yapıyoruz. O çocuğu temiz bir yerde barındıracaksın. Bakın tertemiz oldu burası. Kaç tane odası var kıymetli kardeşlerim burada. Sevgili kardeşlerim, sonra al Kur'an-ı Kerim'i oku diyeceksin diyor din bize. Elhamdülillah biz bunu yapıyoruz. Peki bunu nasıl yapıyoruz? Hafızlık burslarıyla yapıyoruz. Sizlerden istirhamım, gelin Afrika'da sizin de bir hafızınız olsun kıymetli kardeşler. Peki nasıl hafız yetiştireceksiniz? Efendim Afrika'da burada çocuğun bir aylık gideri iki yüz T L.
on sekiz ayda ortalama çocuklar hafız oluyor. on sekiz ayda ne yapar? üç bin altı yüz T L yapar. İsterseniz bu üç bin altı yüz T L'yi bir seferde ödeyebilirsiniz. İsterseniz her ay iki yüz T L, iki yüz T L Hiranur Derneğimizin hesabına yatırabilirsiniz. Biz burada yetiştirmiş olduğunuz hafızın fotoğraflarını, fotoğrafını çekip isim bilgileriyle hangi ülkede okuyor size gönderiyoruz. Bununla birlikte Afrika ziyaretlerimizde o çocukla alakalı videoları çekip yine size ulaştırıyoruz. Çocuğunuzun eğitimi şu durumda diye. Gelin kıymetli kardeşlerim, Afrika'da sizin de bir hafızınız olsun. Gelin şu güzellik bozulmasın. Bu güzelliği sadece Tanzanya'ya değil, efendim elli iki Afrika ülkesine ulaştıralım. Gelin bugün hafızlık talebeleri artık dilenmesin sevgili kardeşler. Kur'an'a gönül veren çocuklar akşam tok yatabilmek için dilenmek zorunda kalmasın. Ayda biz bu çocuklara iki yüz lira ödediğimizde bununla tedavi oluyorlar, bununla kıyafetlerini alıyorlar, Kur'anlarını alıyorlar, yemeklerini yiyorlar, bütün sorunları elhamdülillah kalkmış oluyor. Hafız yetiştirmek de sadaka-i cariyedir, değil mi? O çocuk senin sayende hafız oluyor, Kur'an ezberliyor ve onun okuduğu bütün ilmin sevabı senin amel defterine yazılıyor. İşte ahirette bizi kurtaracak bir eser kıymetli kardeşlerim. Hepimiz ahiret yolcusuyuz. Bugün, yarın, bu yıl, öbür yıl veya yirmi yıl, otuz yıl neyse bekleyeceğiz. Daha sonra mutlaka ahirete gideceğiz. Peki bizi ahirette kurtaracak bir eserimiz var mı kıymetli kardeşler? Ahiretimiz için bir şeyler yaptık mı? Fedakarlık yaptık mı? Mesele budur kıymetli kardeşlerim. Evet, Hiranur Derneğimize ulaşın lütfen. Bir hafızda ben yetiştirmek istiyorum. İki hafızda ben yetiştirmek istiyorum. On hafızda ben yetiştirmek istiyorum diye müracaat edin. Rabbim hayrınızı kabul eylesin kardeşlerim.